Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün için bir e, kısa bir okuma yapalım. Günlük enerjide eril dişile ne hissediyor, dişil ne hissediyor ve ortak aşk mesajlarımızı çekelim. Beni takip edip videoyu beğenen arkadaşlarım için geçerlidir. Evet, ilk önce başlayalım bakalım. Diyelim ki eril, ne düşünüyorsun bugün dişil hakkında, ne hissediyorsun? Diyor ki ben artık hiçbir şey düşünemiyorum, yolumu kaybettim, uykusuz gecelerden geçiyorum, pişmanlıklarım var şu anın enerjisinde, bugünün enerjisinde. Sana yaşattıklarım, bize yaşattıklarım, sana söylediğim sözler, kalbini kırmam, hepsi benim hakkımdan geliyor şu an diyor. Bunu üzülüyorum, bunu düşünüyorum, şu an pişmanlıklarıma odaklandım bu ilişki için diyor. Dişile baktığımızda dişil artık bir adım atacaksa da diyor ki ben artık bir şeyleri netleştirmeden hiçbir adım atmayacağım. İlk önce kafamda netleştirmem gerekenler var. Yoluma bakmalıyım şu anki süreçte diyor. Ama e, dişil şu an bir netleşme istiyor ve erile diyor ki beni hala sevdiğini hissediyorum. Beni hala seviyorsun. Senin aramızdaki bağ hala kopmadı. Melek mesajına baktığımızda arkadaşlar bugünkü dileğinizi oldukça isteyin. Çünkü burada yüreğinden geçen şey oldu. Dilediğin şey oldu aşk hayatında. Bunu oldu bilerek devam et diyor meleklerimiz bize. Ortak aşk kartlarına baktığımızda artık bir sıkıntılı sürecin sonundan geleceksiniz. Bu daha çok dişil, e, eril tarafına çıktığı için eril artık bunların sonuna gel, gelip bir haberleşme isteyebilir. Arkadaşlar e, videoyu beğenelim ve bu enerjiyi mühürleyelim burada. İletişimimizi de alalım bugün için.